Selamünaleyküm dostlar, videoya hoş geldiniz. Yine bir hazır sistem videosuyla karşınızdayım. Ve ayrıyeten yine YouTube kanalımda birden fazla toplu hazır sistem paylaşıyorum şu anda. Girdiğiniz zaman da bir beş altı tane daha video aynı şekilde görebilirsiniz. Hemen videoya geçelim dostlar. Ayrıca sistemlerin linkini de Discord'da paylaşıyorum. Oraya da katılabilirsiniz, açıklama kısmında mevcut. Şimdi dostlar, piyasadaki şu an dört bin yetmiş sistemler arasında en ucuz yollusu şu anda gördüğünüz Sunrise sistemi. Çünkü topladığınızda bile hani daha pahalıya çıkıyorsunuz şu anda. Baktığımız zaman sistemde kullanılan parçaları hemen şöyle gösterelim. yedi bin beş yüz F'imiz var. Burada anakartımız Asus'un A altı yüz yirmi M K'sı. Ekran kartımız burada Galaxy'nin dört bin yetmişi. Burada Corsair'in Vengeance on altı gigabayt bir RAM'imiz var. Burada RAM olarak biraz beş bin iki yüz megahertz'de kalmamız kötü. Çünkü biraz düşük, hem de C L kırk olması bizim için biraz zayıflık. İyi yanları kötü yanları hemen size listeleyelim. M iki S S D olarak anakartımızda bir tane slot olduğu için beş yüzde kalmak kötü. Şöyle sistemin zayıf yönlerine devam. Ayrıca bu sistemde zaten yedi yüz elli watt'a geçiş yapacağız. Şimdi hemen şöyle baştan inceleyelim dostlar. Şimdi burada baktığımız zaman yedi bin beş yüz F dört bin yetmiş ile birlikte tabi zorunda kalmadıkça bin seksen p'de önermiyorum. Lakin hem bin seksen p'de hem de iki K'da sizleri götürür dostlar. Ama bu sistem genel olarak iki K sistemi, haberiniz olsun. yedi bin beş yüz F ile bin seksen p'de darboğaz yersiniz. Tabi darboğaz dediğimiz şeyi de hemen size açıklayayım. Darboğaz sistemin tam verimli çalışmaması. Siz bir oyunda yüz otuz yüz kırk F P S almaktansa örnek veriyorum yüz on F P S alırsınız. Ekran kartını kısar eğer işlemciniz biraz güçsüzse. Burada işlemcimiz güçlü. Lakin bin seksen p'de yetmez. Eğer bin seksen p'deyseniz ve darboğaz yemek istemiyorsanız burada işlemci yükseltmesi yapmak zorundasınız. yedi bin altı yüz X'lere geçiş yapabilirsiniz. Tercih sizde. Şimdi bu işlemcimiz ısınan bir işlemci. Bunun için bize yine bir sıvı soğutma şart. Kule tipi önermiyorum yedi bin beş yüz F'lerde benim tercihimce. Şimdi baktığımız zaman burada iki bin beş yüz lira. İster buradan iki bin beş yüz lira bunu tercih edin. İster Google'dan L beş yüz böyle hemen göstereyim. Bunu tercih edin. İsterseniz B iki yüz kırk sıvı soğutma tercih edin. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı üç bin liraymış. Yani tercih sizde. Ben hani şu anda bu sıvı soğutmayı tercih edeceğim. Site, site üzerinde bu olduğu için. Şimdi baktığımız zaman anakartımızda Asus'un A altı yüz yirmi M K'sı. Asus zaten soket yapısı olarak da gayet güçlü. Zaten A serisinde A altı yüz yirmi M K'larda bir tane M iki S S D, iki tane de RAM slotumuz var. Burada RAM olarak baktığımızda tek slot RAM kullanmaları gayet iyi. En azından hani sekiz artı sekiz olduğunda bizim bir tane RAM'i sökmemiz gerekiyordu eğer arttırmak için. O yüzden ileride hani bütçeniz arttığı zaman bir RAM daha ekleyebilirsiniz aynı markadan. Tabi tercih sizde. İsteyen arkadaşlar direkt buradan otuz iki gigabayta geçiş yapıp beş bin iki yüz megahertz yerine beş bin altı yüz megahertz tercih edebilirler. Şimdi ekran kartı olarak insanların bir Galaxy'a karşı çekincesi var. Farkındayım. Lakin site bize iki yıl birebir değişim garantisi veriyor. Eğer hani herhangi bir sorununuz olursa site üzerinden direkt olarak değiştirirsiniz. Ben Galaxy'da güvenirim. Çok da kötü bir marka değil bu arada. Şimdi M iki S S D'ye indiğimiz zaman dostlar beş yüz gigabaytlık M iki S S D'miz var. Anakartımızda da bir tane M iki slotu var. E şimdi sonuç olarak siz ileride bir M iki alırsanız anakarta takamazsınız. O yüzden minimum M iki bir terabayta kullanmamız lazım.
Ben burada baktığım zaman hani şu an fiyatlara bu M iki S S D'miz bin üç yüz liraymış normalde. Hızla dört bine üç bin altı yüz o kadar kötü değil. Lakin ben bir terabayt kullanmak istiyorum. Baktığımız zaman fiyatlar biraz yüksek. Burada dokuz yüz seksenin Pro bir terabaytına geçmediğiniz sürece ben diğer M ikileri şu anlık önermiyorum. Buraya geçip hız düşüşü alırsınız. Buraya geçtiğinizde üç bin beş yüzde üç binde kalırsınız. Geri kalanlar zaten P C I dörtte Kingston biraz daha düşük hızlarda. Baktığımız zaman zaten dokuz yüz seksen Pro'nun bir terabaytı internet üzerinde üç bin liraya yakın bir fiyatı var. En azından buradaki M iki S S D'yi bin liradan saydırıp iki bin lira farklı dokuz yüz seksen Pro'ya geçiş yapardım ben. Ayrıca sistemin de voltajını güvenceye almak adına altı yüz elli watt artı seksen dört bin yetmişe yeter bu sistemde, lakin ilerleyen süreçte upgrade yaptığınız zaman sorun yaşarsınız. En azından şuradaki bronz sertifikanın bile gold olması için ben şu beş yüz liraya da verdim. Ve sistem baktığımız zaman sıvı soğutma ile birlikte full haliyle kırk bin liraya gelmiş oldu. Tabi siz burada hani beş yüz gigabaytlık M iki S S D'de kalırsanız da oradan düşen parayı buradan RAM'e verirsiniz. Yine kırk bin liraya gelmiş olur. Tercih size bağlı. Dediğim gibi dostlar bu video bu kadar. Ayrıca yine YouTube üzerinde dört beş tane daha aynı şekilde videolarım var. Onları da göz gezdirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hadi bay bay.